Merhaba arkadaşlar. Yeni ders videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kelime öğrenmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. A2 göte listesinden. İlk kelimemizle başlayalım. Aus tragen. Trägt aus. Hat aus Dağıtmak anlamına geliyor. Er trägt jeden morgen die Zeitung aus. Er trägt jeden morgen die Zeitung aus. O her sabah gazete dağıtıyor. O her sabah gazete dağıtıyor. Der Ausweis. Der Ausweis. Kimlik demek. Der Ausweis. Kimlik demek. Darf ich bitte mal Ihren Ausweis sehen? Hier ist mein Ausweis. Kimliğinizi görebilir miyim lütfen? Kimliğim burada. Das Auto. Die Autos. Araba, arabalar. Er fährt mit dem Auto. O araba ile gidiyor. Die Autobahn. Die Autobahnen. Autobahn demek. Darf ich mit der Motorrolle auf der Autobahn fahren? Darf ich mit der Motorroller auf der Autobahn fahren? Mobilet oder Scooter der Autobahn Die Autobahn. Nämlich Autobahn. Das Dorf liegt direkt an der Autobahn. Das Dorf liegt direkt an diye otoban. Köy direkt otobanda. Yani otoban yolunda uzanıyor gibi bir şey demek istiyor. B harfine geçtik A2 listesinde. ilk kelimemiz bakın. Pişirmek demek ama fırında pişir pişirmek demek. Ocakta pişirmek daha farklı bir kelime. E, baked, baked ya da hatge bakın. geçmiş zaman halinde hat bakın. wenn du kommst bake ich einen kuchen Wenn du kommst, backe ich einen Kuchen. Gelirsen kek pişiririm. Gelirsen kek pişiririm. Die Band. Takım demek. Was ist deine Lieblingsband? Was ist deine Lieblingsband? En sevdiğin yani favori takımın hangisi? Anton spielt in einer Band. Anton spielt in einer Band. Anton bir takımda oynuyor. Anton bir takımda oynuyor. Diğer kelimemiz basteln. İba, imal i̇mal etmek demek. Basteln. imal etmek. Basteld hat gebasteld. Die Kinder haben etwas gebasteld. Die Kinder haben etwas gebasteld. Çocuklar bir şey imal etti. Çocuklar bir şey imal etti. Bauen, inşa etmek. Bauen, inşa etmek. Bauen, baut, hat gebaut. Unsere Nachbarn bauen ein neues Haus. Unsere Nachbarn bauen ein neues Haus. Komşularımız yeni bir ev inşa etti. Komşularımız yeni bir ev inşa etti. Die Baum, ağaç demek. Çoğul hali ise die Bäume. Die Bäume, ağaçlar. Der Baum ist über 100 Jahre alt. Der Baum ist über 100 Jahre alt. Bu ağaç 100 yaş üzeri. Bu ağaç yaş üzeri. Wir haben zwei Apfelbäume im Garten. Wir haben zwei Apfelbäume im Garten. Bahçemizde iki elma ağacımız var. Bahçemizde iki elma ağacımız var. Die Baustelle, inşaat alanı. Die Baustellen, inşaat alanları. Vor unserem Haus ist eine große Baustelle. Vor unserem Haus ist eine große baustelle evimizin önünde büyük bir inşaat alanı var evimizin önünde büyük bir inşaat alanı var beantworten cevaplamak beantworten cevaplamak beantworten beantwortet hat beantwortet können Sie meine frage bitte beantworten können Sie meine frage bitte beantworten sorumu cevaplayabilir misiniz Sorumu cevaplayabilir misiniz lütfen? Çünkü bitti diyor lütfen. Hasto di the mail schon beantwortet. Has to the mail schon beantwortet. Maili cevaplamış mıydın? Bedanken sich. Müteşekkir olmak, teşekkür etmek. Hat bedankt. Ich möchte mich noch einmal sehr herzlich für Ihre Hilfe bedanken. Ich möchte mich noch einmal sehr herzlich Für ihre Hilfe bedanken. Tekrar yardımın için sana gönülden teşekkür etmek isterim. Bedeuten ifade etmek anlamında olmak. Bedeuten, bedeutet hat bedeutet. Was bedeutet das Wort? Was bedeutet das Wort? Bu kelimenin anlamı nedir? Bu kelimenin anlamı nedir? Beilen Zih. Sich, Zihle kullanılıyor. Acele etmek demek. Beilen sich hat beeilt. Hat beeilt. Kannst du dich bitte beeilen? Kannst du dich bitte beeilen? Acele edebilir misin lütfen? Der Bus fährt. Beeilt. Gleich ab. Otobüs acele gidiyor. Hemen. Beenden. Bitirmek, sonlandırmak. Beenden, bitirmek, sonlandırmak. Beenden, beendet, hat beendet. Du musst deine Ausbildung auf jeden Fall beenden. Du musst deine Ausbildung auf jeden Fall beenden. Eğitimini her şekilde tamamlamalısın. Yani bitirmelisin, sonlandırmalısın, beenden yapmalısın. Beginnen, başlamak. Beginnen, başlamak. Beginnen, begint. Hat begonnen. Das Spiel beginnt um 15:30 Uhr. Oyun saat 15.30'da başlıyor. Begründen, gerekçelendirmek demek. Begründen, gerekçelendirmek. Begründen, begründet hat, begründet. Gerekçelendirmek, sebeplendirmek. Bitte begründen Sie ihre Meinung. Lütfen düşüncenizi gerekçelendirin, sebeplendirin by yanında, yakınında, esnasında, civarında, de, da anlamlarına gelir. By. Offenbach liegt by Frankfurt. Offenbach liegt by Frankfurt. Offenbach Frankfurt civarında bulunuyor. Ich wohne bei meinen Eltern. Ich wohne bei meinen Eltern. Ebeveynlerimin yanında ikamet ediyorum. Ebeveynlerimin yanında ediyorum. Bei uns, ist das anders als hier. bei uns ist das anders als hier. Bizde bu buradan farklı. Bizde bu buradan farklı. Yani bei uns derken bizde anlamında oluyor. D'de anlam katıyor. Er arbeitet bei Siemens. Er arbeitet bei Siemens. O Siemens'te çalışıyor firmalarla beraber de bay kullanılır bu arada. Ich möchte euch nicht beim Essen stören. Ich möchte euch nicht beim Essen stören. Sizi yemekte rahatsız etmek istemiyorum. Beide ikisi de. Beide ikisi de. Wir kommen beide. İkimiz de geliyoruz. Welche Bluse möchten Sie? Die rote oder die grüne? Ich nehme beide. Hangi bluzu istiyorsunuz? Kırmızıyı mı yeşili mi? İkisini de alıyorum. Ich nehme beide. Ich nehme beide. İkisini de alıyorum. Beliebt, sevilen. Beliebt, sevilen. Fußball ist bei vielen Menschen beliebt. Fußball ist bei vielen Menschen beliebt. Futbol çoğu insan tarafından seviliyor. Futbol çoğu insan tarafından seviliyor. Beliebt, sevilen. Evet arkadaşlar bu videomuz da burada sona erdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin. İyi dersler, iyi çalışmalar.